Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı? Tunus'tan mı? Cezayir'den mi?
Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Tüm dünyadan kısa kısa olabildiğince çok sayıda gelişmeyle karşınızdayız. Milli Savunma Bakanlığımızın yaptığı basın duyurusuna göre Türkiye ve Yunanistan Milli Savunma Bakanlıkları güven artırıcı önlemlere ilişkin dördüncü tur toplantılarını gerçekleştirme konusunda mutabakata varmıştır. Planlanan toplantının tarihi ve diğer ayrıntıları yakın zamanda belirlenecektir. Yine Rusya'nın devasa yığınağı sonrasında harekete geçen Letonya ve Litvanya NATO kapsamında Demir Mızrak iki bin yirmi bir tatbikatını gerçekleştiriyor. Yine İsveç ordusu ise tek başına tatbikat yapıyor. İsveç özel komandoları Stennis Uzay Merkezi'nde sert gövdeli şişme botlarla A B D askerleri tarafından eğitim görüyor. Yine Katar Emirlik Divanı'ndan yapılan paylaşımda burada ekselansları şeklinde paylaşılmış Temim bin Hamad'ın Türkmenistan Cumhurbaşkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'u arayarak taziye mesajı yolladığı belirtiliyor. Bilindiği gibi babası vefat etmişti. Yine Azerbaycan Belarus'tan dokuz milyon dolara traktör satın alacak. Belarus Savunma Sanayi Bakanı Parkhomchik, Azerbaycan'ın Belarus'tan beş yüz elli adet traktör satın alacağını, ilgili sözleşmenin resmen geçen gün Lukashenko ile İlham Aliyev tarafından imzalandığını açıkladı. Bir diğer haberimiz, Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, Moğolistan Büyükelçisi Bold Ravdan'ı kabul etti. Burada yapılan basın duyurusunda görüşmenin detayı ile ilgili bilgi verilmemiş. Yine Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Yerhov'u Dışişleri Bakanlığı'nda kabul etti. Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Büyükelçisi Alexey Yerhov'la görüştük. İkili ilişkilerimizi, bölgesel konuları ve turizm alanındaki işbirliğimizi ele aldık şeklinde bir değerlendirme yapmış. Çok sayıda Türk ülkelerinin Rusya'ya yönelik haberini görmektesiniz. Neredeyse Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, ülkemizden ve Azerbaycan'dan aktardığımız tüm haberlerin içinde Rusya'da bulunuyor. Gerçekten ilginç. Yine bugün Kazakistan'da Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Tataristan Cumhurbaşkanı Rustam Minnikhanov ile bir araya geldi. Fotoğrafları görmektesiniz. Bir dizi görüşmenin gerçekleştiği belirtiliyor. Yine Özbekistan Cumhuriyeti Turizm ve Spor Bakanlığı, bunun dışında Uluslararası İslam Akademisi, Müslümanlar Kurulu ve Özbekistan Aşçılar Derneği temsilcilerinden oluşan bir heyet Rusya Federasyonu'na bağlı Tataristan Cumhuriyeti'ni ziyaret etti. Yine savunma sanayi politikası uzmanı Turan Oğuz yaptığı değerlendirmede Selçuk Bayraktar'ın paylaştığı Akıncı maketinde iki müjde görülüyor.
iki, üç, yedi ve sekizinci istasyonlarda Roketsan Laçin güdümlü kitli G M B bulunuyor. bir ve dokuzuncu istasyonlarda formu L A P başlıklı olduğu düşünülen yepyeni bir kanatlı güdüm kiti bulunuyor. Akıncı Blok bir ile hizmete girerler mi acaba şeklinde bir soru yöneltmiş. Yine Bangladeş Hava Kuvvetleri Komutanı Masihuzzaman Serniabet, ki ismi oldukça zor söyleniyor, on dokuz ila yirmi beş Nisan arasında ülkemiz Türkiye'ye ziyaret gerçekleştiriyor. Konuk komutan askeri toplantı ve tesis ziyaretleri dışında savunma sanayi şirketlerini de gezecek. Hürkuş ve SİHA alımı için detaylı görüşmelerin yapılması bekleniyor. Daha önce bununla ilgili Bangladeş basınından bir haber aktarmıştık. Ülkemizden çok sayıda savunma sanayi ürünü almayı düşünüyorlar. Yine kardeş Azerbaycan'dan bir diğer haberimiz. Burada Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde Ruslar hadsizliğe devam ediyor. Bir video görmektesiniz. Bugün paylaşıldı. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılan videoda Dağlık Karabağ'da zaferin yetmiş altıncı yıl dönümü için geçit töreni hazırlıklarının sürdüğü belirtilmiş. Ruslar Dağlık Karabağ'da kendi zaferlerini kutlayacak gibi duruyor. Yorum size kalmış. Yine burada Ermenistan'ın iktidar partisinden bir milletvekili News nokta A M isimli haber sitesine, A M bilindiği gibi Ermenistan'ın kısaltması, Azerbaycan'a Zengezur'dan bir koridor verilmeyeceğini söyledi. Yine Rusya'nın devlet kanalı Rossiya birin sunucularından Solovyov, Ukrayna krizine bağlı Dojd T V ekranında açıklamalarda bulundu. Kendisi burada bir operasyonun başlaması halinde tıpkı Suriye'de ve Karabağ'da olduğu gibi Ukrayna'nın derinliklerinin füzeyle vurulması gerektiğini söyledi. Burada Karabağ diyor, dikkat ederseniz. Böylelikle Rusya bir kez daha itiraf etmiş oluyor. Yine sözde Rus barış gücünün kontrolü altında bulunan bölgede yaşayan Ermeniler sosyal yaşamın zorluğunu gerekçe göstererek Karabağ'dan ayrılmaya başladı. Bölgedeki ayrılıkçı yapının sözcüsü artık doktorlar, öğretmenler ve memur kesim gidiyor. Böyle devam ederse bölge boşalacak açıklamasını yaptı. Yine bugün Suriye'de aynen Arap bölgesinde Türkiye ve Rusya arasında yüz elli birinci ortak devriyenin icra edildiğine ilişkin Rus askerlerinin kanalından kısa bir video paylaşılmış. Pakistan'dan bir haberimiz var. Pakistan Başbakanı İmran Han'ın resmi basın dairesi tarafından yapılan duyuruda önde gelen Rus iş adamlarının bir heyeti Başbakan İmran Han ile bir araya geldi. Görüşmede büyük ölçekli imalat, demiryolları ve enerji sektöründe artan işbirliği ayrıntılı olarak ele alındı. Her iki tarafta önceden yapılmakta olan projelerin hızlandırılması konusunda anlaştığını duyurdu. Dikkat ederseniz hangi ülkeden haber aktarsak dediğimiz gibi hep işin içinden Rusya çıkıyor.
Bir diğer haberimiz, Kazakistan ile Türkiye arasında kültürel bağ Mavera dizisiyle güçleniyor. T R T'nin Hoca Ahmet Yesevi'nin hayatını anlatan Mavera dizisi bugünden itibaren Kazakistan'ın ulusal kanalında yayınlanmaya başlayacak. Yine an itibariyle İnikos tatbikatı devam ediyor. Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri bu tatbikata katılıyor. Bir diğer haberimiz, Atger Mühendislik tarafından geliştirilen Bala K T S on dört gövde destekli kalkan taşıma sisteminin ilk prototipi bugün Jandarma Genel Komutanlığı'na teslim edildi. Sistem on dört kilogram ağırlığındaki balistik kalkanı dengeli ve ergonomik şekilde taşıyabiliyor. Bununla ilgili Savunma Sanayi Başkanlığımız tarafından bugün bir video yayınlandı. Buradaki sistemin on dört kilogram ağırlığında olduğunu belirtelim. Yine Profesör Doktor İsmail Demir, yani Savunma Sanayi Başkanı bununla ilgili güvenlik güçlerimize sahada hızlı ve kolay kullanım sağlayan sistemler geliştirmeye devam ediyoruz. Biyomekanik sistemle balistik kalkanı daha ergonomik ve etkili hale getiren Balax on dört sisteminin geliştirilmesinde emeği olanları kutluyorum şeklinde kendisinden bir açıklama geldi. Bir diğer haberimiz, Kartal gözlü keskin nişancılarımız tek atışta imha provasıyla sabır ve kararlılık içinde eğitimlerine devam ediyor şeklinde Milli Savunma Bakanlığımız tarafından dört adet fotoğraf paylaşılmış. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi sizlere aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.